Kızlar siz gidin, ben geliyorum. Ee, Mert'le randevu nasıl geçti bakalım?
Sen nereden biliyorsun?
Pek eğlenceli değildi herhalde. Ne oldu? Filmi beğenmedin mi?
Sinemaya gittiğimizi nereden biliyorsun ki sen?
Mert söyledi.
Sen de tabii gittin Soner'e söyledin değil mi?
Ay yok canım, ne Soner'i?
Soner'e sen gammazladın.
Ay aman canım, üf, sen de yani.
Biliyor musun? İyi ki Soner'e söylemişsin. Sayende aramız düzeldi. Kalkmış sinemaya gelmiş. Esaslı bir kavga etmiştik de aramız bozuktu.
Sen bana nispet mi yapıyorsun ha? Senin neyin peşinde olduğunu bilmiyor muyum sanıyorsun?
Neyin peşindeymişim?
Soner'in zenginliğinin, parasının.
Yalancı. Onların peşinde olan sendin. Avcunu yaladın. Şimdi bana laf söylüyorsun.
Hadi oradan be. Sen kime maval okuyorsun? Benim eşek kafam işte. Sırf sana iyilik olsun diye götürdüm seni o partiye. Sen de Soner'e kuyruk salladın. Hem de benim alaka gösterdiğimi bile bile.
Hiçbir şey bildiğin yok senin salak şey. O aslında...
Ne sustun? Söyle söyle. Yağlı kuyruğu tuttun, bırakmak istemiyorsun tabii değil mi? Soner'de para çok ne de olsa. Annenin de hizmetçilik yapmasına lüzum kalmaz. O hepinizi geçindirir.
Annemi karıştırma.
Sen Soner'in sana aşık olduğunu mu sanıyorsun ha? Senden on beş yaş büyük adam seninle aşk mı yaşayacak be? O seninle gönül eğlendiriyor. Onun gibiler kimseye aşık olmaz. O seni kullanıyor. Ama görünüşe bakılırsa sen iyice abayı yakmışsın.
Hiçbir şey bildiğin yok senin. Hiçbir şey.
O istediği her şeyi satın alır.
Ben satılık değilim.
Aa! Çekil şuradan be! Ne dürtüp duruyorsun hayvan gibi?
Satılık değilim ben.
Kusura bakma güzel alet, çalmadan edemedim.
Dur, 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 dur. Bir, bir, bir parça çal bakayım. Bir şeyler çal. Tamam lan, tamam. Anladık. Bırak gitarı. Bırak gitarı. Nerede öğrendin lan sen böyle çalmayı? Kim öğretti, ne zaman?
Yetenek işte, satın alınmıyor, parayla verilmiyor. Varsa var, yoksa yok.
Bana bak. Bir daha seni burada göreyim. Bir daha gitara dokun. Mü- müdüre söylerim lan. Müdüre söylerim.
Çok korktum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.